İstanbul'un eski ismi Güller Şehri'dir. Sultan Fatih zamanında ve yakın tarihe kadar İstanbul'un ismi İslambol'dur. Osmanlıca tarih kitaplarında İstanbul yazmaz. Belki son dönemde Tanzimat'tan bu yana yazılan kitaplarda İstanbul yazıyor. Ama ondan önce tarih kitaplarında İstanbul'un ismi İslambol. İslambol idi. Tamam mı? Bak şahıslar değişti, isimler de ondan sonra otomatikman insana bağımlı olarak adlar da isimler değiştirildi. İslambol sonra ne oldu? Oldu İstanbul. İstanbul'un manası ne? Ne bileyim ben ne? Peki şimdi ben diyorum ki İsyanbol. İstanbul'un diğer bir ismi efendim Güller Şehri'dir. Gül Osmanlı Divan Edebiyatı'nda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i temsil eder, sembolize eder. Lale ise Allah Celle Celaluhu. Lale kelimesi yazıldığı zaman ki lam, elif,